Böyle bir günde burada hep beraber olmak çok güzel. Antep'te olmak zaten her zaman çok güzel. Antep'te olmak her zaman kıskanılan bir organizasyondur. İnşallah bu pandemi süresinden sonra iyi bir dönem yaşarız. Daha büyük kalabalıklarla Antep'e gönül bağı olan ve Antep'e hayran olan insanları da daha önceleri yaptığınız gibi tekrardan o günlere döneriz. Ama böyle zor zamanlarda dahi proje aksamıyor. Tam tersine proje daha da yoğunlaşarak gidiyor. Şimdi biz tarladan sofraya kelimesi yerine bence sofradan şimdi tarlaya dönmenin ne kadar akıl kârı olduğunu bugünkü aklın, bilimin sayesinde onu öğrenir hale geldik. Antep'in coğrafi işaret noktasında geldiği nokta, Türkiye'nin geldiği nokta, coğrafi işaretle ilgili bizler ne anlıyoruz? Aşçılar ne anlıyor? Ev kadınları ne anlıyor? Coğrafi işarete acaba pazarlara da, İstanbul pazarlarına da coğrafi işaret girecek mi? Pazarcılar acaba bunu takacaklar mı? Marketlerde biz bunları görebilecek miyiz? Görmeli miyiz? Nasıl algılayacağız? Bununla ilgili sorunlarımızı paylaşacağız. Çünkü bundan sonra coğrafi işaretle ilgili önemli başarılar yapıldı. Tabii ki devamı arkadan geliyor. Gelmeye devam edecek. Çünkü Türkiye gibi ülkede böyle bir yeni bir kavramı oturtabilmek çok kolay bir şey değil.
Ben konuşmama videodan çok etkilendim. Ben Antep'im, ben Gazi Antep'im diye başlamak istiyorum. Çok etkileyici bir videoydu çünkü. Neyse. Çok kısa tanımıyla coğrafi işaret, Vedat dedi ki bilimsel olmasın konuşmanız hocam diye. Coğrafi işaret bir ürünü gösteren yer adı. Tüketicileri yönlendiriyor coğrafi işaretler, tüketicileri. Artık tüketici çok seçici, günümüz tüketicileri çok farklı. Ürünün nereden geldiğini bilmek istiyorlar, kökenini bilmek istiyorlar, orijini, hikayesini bilmek istiyorlar. Dolayısıyla onları aydınlatıyor. Turizmi geliştiriyor, gastronomi, yani coğrafi işaretleri gelişmemiş bir gastronomi mümkün değil. Yani gastronominin, ben diyorum bir madalya, bir tarafı coğrafi işaretler, öbürsü gastronomi. Antep baklavası Antep fıstığı olmadan olmaz. Antep fıstığında sürdürülebilir bir şey, kaliteli sürdürülebilirlik sağlanırsa Antep baklavası her zaman olacaktır. İlk tescilimiz Aralık 2013'te Gaziantep'ti. Burada alkışlamanızı istiyorum. Çünkü ben bütün ulusal ve uluslararası konferanslarımda bunlara sıra geldiği zaman alkışlatırım. Ben sözlerimi bitirirken bu konferansının hem coğrafi işaretler açısından hem Gaziantep'in tümü açısından faydalı olmasını, ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Tekrar konferansı düzenleyenleri kutluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Toplumun buna inanması çok önemli. Toplumu arkanıza almadığınız bir gastronomi olmuyor.
Kesinlikle olmuyor.
O yüzden biz Gastro Antep'te ikinci bölümde halkla birlikte ilçe bazlı yapıyoruz. Elimiz de çok kuvvetli. Zaten ilçede gıda sektörü ve gıdaya dayalı sanayi o kadar yüksek ki bu tarafta fıstık, Nizip tarafında zeytin, bu tarafta üzüm ve biber.
Zaten çok yüksek. Dolayısıyla bizim burada bunu ya anlatmamız lazım. Bizim insanımız çok hızlı hareket ediyor. Çok hem hızlı anlıyor. Biraz yolda giderken baştan yavaş hareket ediyoruz. Planlama sorunumuz var. Kervan yolda dizilir diyoruz.
Doğru.
Biraz Akdeniz insanının yapısı var. Ama inanırsak da Allah öyle bir bize cevvallik vermiş ki aradaki farkı çok acayip kapatıyoruz. Şimdi halkı bu gündemin içine alırsak, onun aile ekonomisine bunu inandırırsak, Avrupa'da gelinen nokta, Avrupa'da 100 yılda buraya geldiyse vallahi biz 10 yılda geliriz. Gastro Antep'te beni iki şey çok etkiledi. Çadıra girmek için binlerce genç sırada bekliyordu. Ya başkanım İzmir'den geldik, bu şefin sunumunu benim görmem lazım diyor. Daha önemlisi şef sunumunu yaparken işte kraliçenin pastacısı gelmiş. Antep fıstığını aldı, kullandı. Antep fıstığını tek başına kullanmadı. Burada makro zincirde olanlar var. Onu zincire aldı. Devam ettirdi. Bu lezzete dünyanın ihtiyacı var.
Evet.
Tek tip lezzetten usandı dünya.
Kesinlikle.
Anadolu'da bu çeşitlilik onlara beraberinde yeni bir tat getiriyor.
Tamam.